Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yeni bir seri Minecraft. Ve böyle evler yapacağız. Şimdi ağaç toplayalım. Küçük bir ev yaparız ya. Şöyle toplayalım. Ay, aynı tür olsun ağaç. Bak şurada var. Yok, bu değil. Heh, şu. Arkadaşlar bir de ben bunu işte arkadaşımdan indirdim. Yani para yatıramam ona. Ben bir tane uygulamadan indirdim. Happy Mod diye. Yani ücretli olan oyunları ücretsiz de indirebiliyor. Öyle bir uygulama. Güzel. Şimdi bayağı bir ağaç kıralım. Oha, burada bayağı bir odun varmış. Burada abi bayağı bir odun var. 25 tane odunumuz olur burada. Al. Ay, kıramadık ya, konuşamıyorum. Arkadaşlar konuşamıyorum ya. Evet. Arkadaşlar daha böyle videolar gelmesi için aşağıda like tuşuna basın. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Ay, sevinirim. 2 dakikacık bir şey. 2 dakikacık iş. Yalnız burada ben bayağı bir ağaç. Ay, odun buldum yani. Şunu da kıralım.
Evet. Güzel bir ev yapalım kendimize. Artık yeter. Abi biz de tam ormanlık alanda doğmuşuz. Arkadaşlar ben böyle bir düz alan bulup geleyim. Allah. Evet arkadaşlar buldum. Şöyle maden de var şuralarda. Bir bakarız oralara da gelecek bölümde. Şimdi biz ilk bir odun yapmaya başlayalım. Tahta işte. Tamam. Şimdi şuraya bir yapalım. Küçük bir ev. Şöyle. Kaç oldu? 3, 5, 6, 7, 8, 9, ay 10 yapalım. Şöyle 10. Şöyle şurası kapı olacak. Ay yok ya. Dur şurası olmasın çünkü çok şey. Ha, şurası olsun. Evet. Arkadaşlar çok sesim gelmeyebilir. Birazcık başım ağrıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Tamam. Evet. Allah nereye kurduk ama neyse. Arkadaşlar ben nedense böyle yapıyorum. İlk başta evi sonra kalan malzemelerle de yeterli olacak şeyleri yapıyorum. Aynen şuraya koyak. Allah şurası boş kalmış. Şöyle. Arkadaşlar ben bu evi yapıp geleyim. Evet arkadaşlar evi yaptım. Bir de 3-4 malzeme şey aldım. Yani aldım derken yaptım.
Ay dur, şu üstte kalmış. Aynen. Oraya da yaptık. Şimdi cam bulalım. Ya bak şurada et var. İki seviye oldu bu arada. Ve sığır eti de aldık. Şuradan ocak için alalım taşları. Belki ikinci bölümde şu madeni keşfederiz. Hem bir de şey yaparız. Böyle nasıl desem, kılıç, kazma filan. Taş kılıç, taş kazma. Şu sırayı da kırayım, yeterli olur bence. Ha, kömür çıktı. Buraya da öbürkü bölümlerde genişletiriz. Ama neyi yakacağız yani? Kömür de var. Tamam, bu kadar yeterli olur mu? Bir bakalım. Tamam. 6 tane yeterli olur. Bir de arkadaşlar örümcek sesi de geldi. Tırstım biraz. Yatağımız da yok ya. Şimdi bir ocak yapalım. Ocağımızı yaptık değil mi? Aynen burada. Bir de şunu, şunu, bir de taş baltayı yaptık mı? Tamam. Buna gerek kalmadı artık. Şunu da atalım. Şu taşları koyalım envanterimize. Şimdi oradaki kumları toplayalım. Ve videomuzu bitiririz.
Evet, alalım şöyle. Allah. Şöyle aldık. Aynen, kaç tane? 27 tane. Şu anda her şey gerekli bize. Hatta şunu da keselim. Evet. Şu camlar pişsin arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar. Şimdi camları da yerleştirdim. Şimdi bir evimize bakalım dıştan. Güzel mi? Güzel. Normal bir ev. Sen ne yapıyorsun? Hı. Evet. Böyle. Normal bir Minecraft evi. Tamam arkadaşlar. Bu videodan da bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.